Eden bazı kesimler var.
Evet.
Biliyorsunuz biz siyaset yapıyoruz.
Evet.
Vatandaşımız biz seçildiğimiz günden beri sürekli kendisini, bizi kendisinden biri olarak gördü.
Evet.
Dolayısıyla vatandaş bize sitem etti. Bazen sitemini anlattı, ifade etti. Ama bu iyi niyeti, bu güzel bizimle Mardin vatandaşımız arasındaki bu güzel diyaloğu bozmak isteyen bazı odaklar var. Bu odakların Mardin geleceğiyle ilgili hesapları var, siyasi hesapları var, entrika hesapları var.
Evet.
Dolayısıyla bir hizmet üzerinden bu başkanı, bu belediyeyi nasıl yıpratırız anlayışı içerisinde olanlar var. Gazetecilik kisvesi adı altında bazı yerlerde olmayacak, hakaretvari, insan ağzına yakışmayacak yorumlarda bulunan bazı yerlerde haberler yapılıyor.
Evet.
Veya fısıltı gazetesi şeklinde dedikodular yapılıyor. Bunlar doğru şeyler değil. Bunlar çirkin şeylerdir. Mardin halkı bunları tasvip etmiyor. Ama çığırtkanların sesi yüksek çıkıyor. Hani güzel bir söz vardır. Diyor ki sesin yüksek olmasın, sözün yüksek olsun.
Evet.
Bizim hizmet noktasında sözümüz yüksek çıkıyor. Ama bu çığırtkanların da sesi gür çıkıyor. Çünkü çığırtkanlık yapıyorlar. Boş teneke bir mahalle içerisinde yuvarlandığı zaman çok ses çıkarır.
Yuvarlandı. Evet.
Ben bunları boş tenekelere benzetiyorum. Neticesinde bu şehir ömrü boyunca olmayan hizmeti 4 yıldır yaşıyor.
Evet.
O noktada bütün vatandaşımız, bütün kadirşinas insanlar bu hakkı teslim ediyor. Ve bizim seçim öncesi bu vatandaşlara yapmış olduğumuz hizmetlerden dolayı anlatacak çok çok hizmetlerimiz var. Hiçbir belediye başkanı bu kadar riski üzerine alarak hareket edemez. Biz ciddi riskler aldık. Hayat ve siyaset bir risktir. Bu riski siz üzerinizde almadığınız müddetçe başarıya ulaşmanız mümkün değildir diyor. Kim diyor? Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan.
Evet. Evet.
Kendisi büyük bir risk alıyor ve gidiyor. Allah'ın inayeti, milletimizin desteğiyle o riskleri aşıyor.
Evet.
Risk almadan sizin ilerlemeniz mümkün değildir. Bir başka yazar ne diyor? Diyor ki yara almadan savaş kazanamazsınız. Sancı çekmeden ihtilal yapamazsınız.
Kazanamaz. Doğru.
Siz savaşırken tabii ki yaralanacaksınız. Tabii ki ok parçaları gelip bedeninize saplanacak. Tabii ki bir eliniz kanayacak. Ama neticesinde sizin vermiş olduğunuz mücadelenin haklılığı ve meşruluğu çok önemlidir. Biz haklı ve meşru bir mücadele yürüttük. Nedir bu mücadele? Mardin'in kalkınması, Mardin'in ilerlemesi. Diğer bir önemli husus Mardin'in UNESCO Dünya Kültür Miras Listesi'ne yazılması, bizim idealimiz o.
Evet.
Şimdi biz o idealimizden vazgeçmiyoruz. Siyaset hiç önemli değil. Siyaset biter bizim için.
Evet.
Ama bizim için bu şehrin bir dünya markası olup dünya sahnesine çıkmasıdır. Kim ne derse desin. Yarın öbür gün kardeşim biz Mehmet Beşir Ayanoğlu'ndan bıktık. Gitsin evinde otursun. Evinde oturmayacak.
Biz sivil toplum örgütleri noktasında İstanbul, Ankara ayağında, Adana, Mersin, İskenderun, Mardin hemşehrilerimizle bu oturup bu meseleyi biz halledeceğiz.
Evet. Evet. Güzel.
Niçin? Biz 1940'tan şu ana kadar 1,5 milyona yakın insanımızı göç ettirdik burada. İş, aş, ekmek olmadığı için.
Olmadığından dolayı.
Biz artık göçler olsun istemiyoruz. Burada doğan insanımız burada okusun, burada yaşasın, ekmeğini burada kazansın. Artık bizim tahammülümüz kalmadı. Bizim binlerce değerimiz göç edip gitti. Ve her bir değer bizim yüreğimizi beraberinde alıp götürdü. Yani şimdi biz Mardin'e çıkıyoruz. Eski Mardin ailelerinden eser yok.
Evet.
Bu şehre sahip çıkacak kim kaldı ki?
Evet.
Onun için bizim şu anki neslimizin bu şehre sahip çıkması, bir daha öyle bir ciddi anlamda Mardin'in insansızlaştırılması noktasında gerekli tedbirini alması, insanların karınlarının burada doyurulması, burada iş aş sahibi olması noktasıdır. Birinci cadde. Bir ay sonra problem bitiyor. Ondan sonra başka problem çıkacak. Başka noktadan eleştirilecek. Eleştiri yapılıyor diye biz hizmet yapmayacak mıyız?
Ben sözünü kesiyorum başkanım.
Biz İsmail Bey her zaman, her zaman her türlü öz eleştiriye açığız.
Evet.
Kesinlikle. Ama belden aşağı insani hassasiyetleri riayet etmeden, efendime söyleyelim çok hakaretvari şeylere de dur diyoruz.
Evet.
Bekara karı boşamak kolaydır.
Evet.
Burası sorumluluk makamıdır.
Tabii canım.
Bizim sırtımızda bir yumurta küfesi vardır. O yumurtaları kırmadan bir yerden bir yere götürme anlayışı içerisindeyiz. Görüyoruz bizim arkamızdan konuşanları.
Evet.
Hiç umurumuzda değil. Hizmet üretirken biz sağırız. Gözümüz ama dilimiz laldır.
Evet.
Niçin? Çünkü bir milletin sorumluluğu üzerimizdedir. Bizim polemiklere girme, efendime söyleyelim birileriyle tartışmaya girme gibi bizim hiçbir zamanımız yok bizim. Biz hizmetlerimizle konuşuruz.
Olmaz. Olmaz. Vaktiniz geçer.
Siyasetçi hizmetleriyle konuşur.
Evet.
Evet, Allah'ın izniyle bunu yapacağız.
Başkanım, bu bizim okuyucularımızın devamlı olarak sorduğu bir soru var yani bu birinci caddeyle.
Evet.
Diyorlar ki bu birinci ihale olmadı. İkinci ihaleyi gene sözleşmeli mi, nasıl yapıldı? Onu bize biraz açıklar mısınız, açar mısınız konuyu?
Şimdi İsmail abimiz bu valilik bu ihaleyi bir defa yaptı. Geçen sene Haziran ayında yaptı bu ihaleyi.
Evet. Evet.
Biliyorsunuz ihalede sözleşme var, şartnameleri var.
Evet.
Şartname çerçevesinde yüklenici firma geldi, işini yaptı. İşini Ekim sonunda, Kasım'ın ortalarında bitirdi. Kasım 2012'de. İşini bitirdikten sonra geçici kabul dedikleri bir mekanizma var. Geçici kabul yapıyorlar. Geçici kabulden kesin kabule kadar geçecek olan sürede çıkabilecek arızalar yine yüklenici firmaya aittir.
Firma, evet.
Şimdi geçici kabulü Vali Bey biraz uzattı. Yapmadı. Çünkü Orada bu işin sıkıntıları olduğunu gördüler. Dolayısıyla şu an yapılan tadilat, tamirat yine eski müteahhit tarafından yaptırtılıyor.
Evet.
Herhangi yeni bir ihale, yeni bir para ödeme söz konusu değil.
İhale açılmadı.
Hayır.
Çünkü durmadan bu gündeme geliyor da ondan ben size sordum başkanım.
Hayır, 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 hayır. Yani bu kesinlikle öyle bir şey yok. Zaten Vali Bey de bu konuda gerekli açıklamalar yapacaktır ya da ilgili valiliklerde ihale yapan.
Evet.
Şu an yine o mevcut müteahhitle bu yol yenileme çalışması, altyapısını yenileme çalışması devam ediyor. Biz de belediye olarak bu şehrin bir an önce bu beladan, bu sıkıntıdan kurtulması için ne gerekiyorsa üzerimize onun gereğini yapıyoruz.
Evet.
Arkadaşlarımız gece gündüz 24 saat ekiplerimiz orada. Su ekibimiz orada, temizlik ekibimiz orada, fen işlerinden bir grup ekibimiz orada. Gerektiği zaman biz malzeme desteği de veriyoruz.
Evet.
Ne gerekiyorsa diyoruz ki yeter ki bu iş bitsin. Yeter ki bu iş böyle kalmasın. Dolayısıyla yeni bir ihale yapılmış değil, yeni bir harcama yapılmış değil benim bildiğim kadarıyla.
Evet.
Onu ben ifade edeyim. Evet.
Şimdi yaz sezonunda yerli turist ve yabancı turistin Mardin'e çekebilmesi için düşündüğünüz bir projeniz var mı veya bir şey? Onu izah eder misiniz?
Şimdi üstadım, Mardin hakikaten başlı başına bir dünya şehri. Biz belediye başkanımız döneminde Tarihi Kentler Birliği ile, Türkiye Belediye Birliği ile çok defa yurt dışına gittik. Avrupa'nın farklı şehirlerini görme imkanı oldu. Bir kıyas yapıyoruz. Mardin mi, işte Avrupa şehirleri mi? İnanın Mardin şehri Avrupa'daki bütün tarihi şehirlerin kat be kat önündedir. Ben bunu iddia edeyim.
Evet.
Çok farklı bir mimari yapısı var. Çok egzantrik bir yapısı var Mardin'in. Hakikaten çok doğal bir ortamı var.
Evet.
Dolayısıyla bir cazibe merkezine dönüşüyor Mardin bu haliyle. Kimin için? Batılılar için. Kimin için? Türkiye'deki yaşayan ve Mardin'i ilk defa gören vatandaşlarımız için. Dolayısıyla Avrupa'dan, Amerika'dan, diğer ülkelerden Türkiye'ye gelip de Mardin'i ziyaret edenler etkileniyor. Çünkü bu şehrin böyle bir Orta Doğu kimliği var.
Evet.
Farklı kültürleri bir arada yaşatıyor. Bir sokak içerisinde dört farklı dilin konuşulduğunu görüyor. Türkçeyi, Kürtçeyi, Arapçayı, Süryanice'yi konuştuğunu görüyor. Farklı mimari yapıyı, aynı yerde cami ve kiliseyi görünce şaşırıyor.
Evet.
Bakın daha İsveç'te yeni yeni bir camiye cuma gününde ezan okuma izni verildi.
Cuma günü. Evet.
Ne zaman? 2013'te. Biz Mardin kurulduğundan beri cami ve kilise yan yana. Bir taraftan caminin çanı çalıyor, hoşgörü gösteriliyor.
Evet.
Diğer taraftan camide günde 5 vakit ezan okunuyor, hoşgörü görüyor. Biz bu hoşgörüyü meczetmişiz, yakalamışız. Dolayısıyla Batılılar geldiği zaman bakıyor ki burada bir model var. Ve Mardin bu özelliğiyle bir referans şehri hüviyetiyle ortaya çıkıyor. Dolayısıyla Mardin bir cazibe merkezi. Bunların iyi anlatılması gerekiyor. Biz 2009 seçimlerinden önce seçim beyannamemizde dedik ki Mardin'i iyi tanıtacağız. Ulusal ve uluslararası tanıtımını iyi yapacağız. 2023'teki hedefimiz yıllık 5 milyon turist gelsin bu memlekete. Ve şu an Mardin 1 milyon 150 bine yakaladı.
Şu an her sene 1 milyona yakın ziyaretçisi var bu şehrin. Ama bu gelen ziyaretçilerin çoğu günübirlik geliyor. Sabah geliyor, öğlen dönüyor.
Günü.
Öğlen geliyor, akşam dönüyor.
Evet.
Yine otelde doluluk oranı iyi. Bizim temel amacımız Mardin'e gelen Mardin'de en azından 3 gün kalsın. 3 gün kaldığı zaman bu şehre bir katma değer katar. Burada para harcar. Burada o harcadığı paradan bütün esnaf istifade eder. Biz o noktada yeni hamleler yapıyoruz.
Evet.
Bakın bu kalenin turizme açılması Mardin'de gelen turistlerin bir gün fazladan kalmasına vesile olacak. Niçin? Gelen turist bir gece akşam kalede akşam yemeği yemek isteyecektir. Çay içmek isteyecektir. Dolayısıyla oradaki Mezopotamya manzarasından dolayı bir günü göze alacaktır buraya.
Tabii.
Ama çoğu vatandaş geliyor, kaleyi görmeden gidiyor. O kalenin tahliye edilmesiyle ilgili süreç devam ediyor.
Kaleden evet.
Kalenin sağlamlaştırmasıyla ilgili proje bitti, kuruldan geçti, ihale süreci valilik tarafından yapılıyor, devam ediyor. Finansmanıyla ilgili İçişleri Bakanı Sayın Muammer Güler'e gittik, rica ettik, onunla ilgili problemi hallediyor.
Evet.
Dolayısıyla şimdi işler tabii ki bazen belli formatta, belli periyotta girmesi gitmesi gerekiyor.
Evet.
Şimdi siz hadi kaleyi tahliye edin dediğiniz zaman tahliye olmuyor.
Evet.
Niçin? Çünkü bunun belli bir prosedürü var. O prosedüre uymanız gerekiyor. Yani şimdi vatandaş diyor ki niye kale boşaltmıyor? Ya bir defa ki oradaki askeri tesislerin tahliye edilmesi gerekiyor.